Değerli Emlak İş Gayrimenkul Gönen YouTube takipçileri, ben emlak danışmanınız Şükrü Küçüksubaşı. Bugün sizlere Balıkesir Gönen ilçemize bağlı Fındıklı mahallemizde bulunan bin beş yüz metrekare tarla vasfındaki yerimizin tanıtımını yapacağız. Yerimizi görüyorsunuz. Düz bir zemin, tamamen dümdüz bir zemin. Yerimiz köy merkezine beş yüz metre mesafede, Gönen ilçe merkezine on beş kilometre mesafede, resmi kadastro yoluna bir parsel. Şuradan e, telleri gösterebilirsek Hakan Bey. Tellerin orası yine drone görüntülerinde de net göreceksiniz. Resmi kadastro yolu elektrik ve suya yakın bir konumda, fakat vasfı tarla olduğu için resmi bir yapı yapmanız maalesef mümkün değil. Buraya tarım olarak yatırım amacıyla ileriye dönük alabilirsiniz. Ya da tiny house, konteyner tarzı bir yapı yapabilirsiniz yine güneş panelleriyle. Yerimizin sınırları karşıda görmüş olduğunuz gibi, şöyle alayım ben. Şu büyük ağaçtan başlıyor. Hemen yanındaki diğer büyük ağaç şu şekilde zaten ortadan bölünmüş. Komşu parselimiz de şu şekilde tellemiş. Yerimizin hemen arkasında eğim olan kısımdaki iki bin sekiz yüz metrekarede satılık, orası dereye cephe. İsterseniz burayı ayrı, orayı ayrı ya da isterseniz ikisini birden de alabilirsiniz. Yerimiz dediğim gibi son derece düz. Hatta tabiri caizse top sahası gibi. İleriye dönük yatırım amaçlı alabilirsiniz. Konum olarak KAZDAĞLARINA YAKIN bir konumda. Havası güzel, temiz. Drone görüntülerinde köyümüzü göreceğiz. Buradan camisi zaten biraz belli oluyor şu şekilde. Köyümüze yakın. Güzel bir tarlamız. Tarlamızla ilgili fiyat, ada parsel ve diğer bilgileri videomuzun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. İlanlarımızdaki yerler için bizleri yedi yirmi dört arayabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Değerli Emlak İş Gayrimenkul Gönen YouTube takipçileri, sizlere tanıtımını yaptığımız bin beş yüz metrekare tarlamızın bağlı bulunduğu Fındıklı Köyü, Gönen merkeze yirmi üç kilometre mesafede hane sayısı iki yüz altmış, nüfusu da sekiz yüz elli kişidir.
Köyümüzün altyapısı vardır, camisi, dört adet kahvehanesi ve marketi mevcuttur. Fındıklı köyümüz orman köyüdür, etrafı verimli kayın ve gürgen ormanlarıyla çevrilidir, yüksek rakımlı tepelerin üzerinde, hafif eğimli yamaç bir bölgede yer alır, pazar günleri köy pazarı kurulur ve alışveriş yapılır, tarihi su değirmeni vardır. Kuru tarım alanlarına sahip orman köyüdür. Sizler de muhteşem havaya sahip oksijen deposu, bu güzel köyümüzdeki, bu güzel tarlamıza sahip olmak isterseniz, bizleri hemen arayabilirsiniz. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz elli bir yüz otuz yirmi doksan dört, sıfır beş yüz kırk iki beş yüz otuz dört sıfır altı yirmi. Emlak İş Gayrimenkul. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.